Yok kızlarla buluşacakmış da yok bilmem neymiş. Ben bilmez olur muyum? O aşçı da var o işin içinde. Bak Rıza, sana söylüyorum, yarın öbür gün bu kız gelecek. Anne, baba ben bu çocukla evlendim diyecek, işte o zaman iş işten geçmiş olacak.
Ben çıkıyorum.
Aa, nereye gidiyorsun?
Restorana şu işi çözmeye gidiyorum.
Aman Rıza, çocuğa bir şey yapayım deme.
Bu çocuk yüzünden kızımızın başına gelmeyen kalmadı. Daha bekleyeyim mi?
Ay vuracaksın çocuğu Rıza.
Ya ne olursun saçmalama.
Rıza, söz ver bana böyle vurdulu kırdılı bir şeyler yapma lütfen.
Ya duyan da manyak zannedecek beni.
Duyan da hiç yapmadığın şey zannedecek. Böyle kendine Adana lordu muamelesi yapman da enteresan yani Rıza.
Ya Rabbim Zübeyir.
Zübeyir mi? Aa, ayol kovdun ya çocuğu.
Kafa bırakmıyorsun ki insanda.
Ay, onun da suçlusu ben miyim Rıza? Hah, özledim demiyor da. Geçtiyse sinirin, çağır çocuğu da gelsin bari.
Yok. O kadar kolay değil o iş. Bir burnu sürsün, bir anlasın Hanya'yı Konya'yı. Benim arabanın şeyi nerede?
Şeydeydi.
Hadi fırla. Hadi canım. Oh.
Evet, bu da son fatura. Rıza Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sinan yok mu?
Yok, gelmedi daha. Ben yardımcı olayım.
Bekliyorum ben.
Bir problem mi var?
Bekliyorum ben.
Bir şey ikram edelim o zaman.
İyiyim ben, sağ ol.
Evet, nedir son durum?
Vallahi Bülent, burayı açarken bu aylar yapılan masrafı dengeler diye düşünüyorduk ama o kadar çok ekstra çıktı ki.
Hadi ya. Kötü yani durum.
Kalemler burada. Siz de bir bakın. Aslında gelir iyi ama gider çok. Böyle giderse restoranı zor günler bekliyor.
Yani şu Sinan'ın kazandığı yarışmayla burası bir hareketlendi. Mesela bu akşam çok sağlam bir davet organizasyonu aldık ama yetmiyor demek ki. Aslında haftada 2-3 kez böyle bir şeyler ayarlasak belki bir işe yarar. Bilmiyorum.
D ekranlarından herkese kocaman bir günaydın. Hafta sonu başlamak üzere. İçinizde enerjiler kıpırdanmaya başladı mı?
Aa,
İnşallah herkesin hafta sonu
ne işin var senin bu saatte evde?
Anne burası benim evim ya. Öyle bir geleyim dedim.
Kızım, dün gece kızlar eve uğramadan işe gidecek dediler de o yüzden sordum herhalde.
E tamam ben de öyle yaptım. Sabah kalktım işe gittim. Baktım çok fazla hastam yok. Eve geleyim dedim.
İşler kötü mü gidiyor? Kızım tabii işinin başında durmazsan böyle olur.
Anneciğim öyle bir şey yok. Hani göbekler eridi, millet tatile gitti falan ya. Öyle çok fazla hasta gelmiyor artık. Şimdi izin verirsen ben bir yukarı gidip dinleneceğim.
Oh ne güzel. Gece parti, gündüz iş. Dinlen tabii. Eğlenebildiniz mi peki doğum günü partisinde?
Evet anne. Yani gittik işte, içtik, dans ettik. Bir partide ne yapılabiliyorsa onu yaptık. Bildiğin parti yani.
Kızım, anneye yalan söylenmez. Ağzını aramak için sordum ben. Hani dondurmacıya gidecektiniz?
Ya gittik. Gittik dondurmacıya gittik. Oradan çıkıp doğum günü partisine gittik. Aa ne bu ya sorgular gibi her seferinde.
Kaç bakalım sen kaç. Son günleriniz o aşçıyla. Ben sana söyleyeyim Pelin.
Rıza Bey geldi değil mi? Seninle bir şey konuşacakmış.
Konuşalım bakalım. Merhaba. Hoş geldiniz Rıza Bey. Geleceğinizi bilseydim bekletmezdim.
Mühim değil, yeni geldim zaten.
Buyurun konuşalım. Daha rahat bir yere geçelim isterseniz. Cansu bize iki tane Türk kahvesi getirir misin?
İşler nasıl?
İyi olduğu zamanlar da oldu, idare ettiğimiz zamanlar da. Bunları konuşmak için mi geldiniz?
Seni beklerken ortağının konuşmalarına kulak misafiri oldum. Pek yolunda gitmiyormuş işler. Dükkanı çekip çevirmekte zorlanıyormuşsunuz.
Yok öyle bir şey. Yani bazı aksiliklerin olduğu doğru. Ama üstesinden gelinmeyecek şeyler değil bunlar.
Sen seviyorsun burayı. Burası senin için bir ekmek teknesinden çok daha fazlasını ifade ediyor.
Öyle. Evet.
Kapanıp gitmesini istemezsin.
Derdiniz ne Rıza Bey? Nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Bak ben sana bir sır vereyim mi? İki gönül bir olunca samanlık seyran falan olmuyor. Anladın mı beni? Ne zamandır seviyorsun bu kızı. Olmamış. Bundan sonra da olmayacak. Biz istemiyoruz, senin ailen istemiyor. Ne yapacaksınız? Bu kadar insanı bu kadar sevdiğinizi mutsuz edip mutlu mu olacaksınız?
Bizim mutluluğumuzla sevdiklerimiz neden mutsuz olsun ki?
Bak, dosdoğru, yekten söyleyeceğim. Benim için kızımın mutluluğu her şeyden daha önemli. Ben sana dükkanı idare edecek parayı vereyim. Sen de Pelin'den uzak dur.
Rıza Bey böyle bir şeyi kabul edebileceğimi nasıl düşünebilirsiniz?
Vallahi ben Pelin'in başına gelenlerden sonra hiçbir şeyin önünü arkasını düşünemez oldum. Önce kızım, önce Pelin.
Öyleyse aynı yerdeyiz.
Aynı şeyi düşünüyorum ben de. Önce Pelin.
Ulan o Pelin senin yüzünden kaçırıldı be. Hayatı tehlikeye girdi.
Bir daha asla böyle bir şey başına gelmeyecek.
Yok ya.
Her zaman yanında olacağım. Her zaman. Rıza Bey sadece o istemezse ben giderim. Sadece o istemezse. O mutsuz olursa giderim.
Göreceğiz bakalım ne zaman gidiyorsun. Nasıl gidiyorsun? Göreceğiz.
Baktım ben baktım. Hello. Gelin. Mümkün olduğunca anneme görünmeden hızlı hızlı tempolu tempolu.
<laughs> Biz geldik.
Gördük.
Ne haber Süheyla abla?
Vallahi çat kapı geldiğinize göre haberler sizde.
Yani ben öyle ne haber derken hani laf insanın ağzından öylesine çıkıverir de sonra çıktığını min pişman olur ya öyle.
Evet. Ama benimki öylesine bir ima değildi. Gelin bakayım siz şöyle.
Anne, anne deminden beri beni didik didik ettin ya. Şu masumlarla uğraşma bari, değil mi?
Kim masum? Bu cadılar mı masum? Ama ben bu masumlardan nedense hiç dün gece beraber kalmıştık enerjisi almıyorum. Hı? Özlenilmiş.
Yani şimdi şöyle Süheyla ablacığım, biz Pelin'i bir saat görmesek çok özlüyoruz gerçekten.
Ya. Yok canım. Canım. Ha ama Süheyla ablacığım neyle suçlandığımızı bilirsek yani eğer özlememiz problemse biz hemen onu geri alırız, aramızda lafı bile olmaz özlememişiz.
<laughs> Neye kızacağını şaşırdı.
Tamam, tamam siz haklı olun. Dün gece beraber kalmış olun. İnandım ben. Ama bir inanırım, iki inanırım, üçüncü de bilmiyor.
Ay anne biliyoruz, anladık, anlattın zaten ya. Fitil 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 getirirsin burnumuzdan üçüncüde, tamam. Hadi kızlar.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Öf!
Hah. Ne yaptı? Kabul etti mi?
Etmedi. Parayla ölçülemezmiş beyefendinin aşkı.
Aa, para mı teklif ettin?
Evet, bunların durumu kötüymüş. Lokantayı çekip çevirmekte zorluk çekiyorlarmış. Ben de para teklif ettim bıraksın kızı diye.
Ay bir rahmetli Hulusi Kentmenliğin eksikti, onu da yaptın Rıza.
Delirtme beni. Başka şey gelmedi aklıma, onu yaptım. Ne yapayım?
E o zaman herhalde cimrilik yaptın. Az para falan mı teklif ettin? Ne yaptın? Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.